Bütün Güneydoğu'da gezdik ve Roboski köyünde de gördük ki barışa çok büyük destek var. Bu sürecin selametle yürümesi ve kalıcı, adil bir barışa dönüşmesi için Türkiye'nin elindeki en önemli şanslardan, en önemli imkanlardan bir tanesi. Biz heyetin Güneydoğu grubu olarak dün Mardin'deydik. Bugün Şırnak'tayız ve sizlerle birlikteyiz. Ben öncelikle tabii ki bu 34 kardeşimizin hayatını kaybetmiş olduğu bu köyde bulunmaktan duyduğumuz üzüntüyü ve acılarımızı paylaştığımızı sizlere ifade etmek istiyorum. Cenab-ı Allah hepsine rahmet etsin. Bir daha bu türden acılar yaşamak zorunda kalmasın insanlarımız, halkımız, halklarımız. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. İnşallah barış olur, bunları unuturuz ve tabii ki sizlerin adalet talebi var. Tabii ki sizlerin süreçle ilgili beklentileri var. İnşallah adalet talebinizin de karşılanacağı barış süreciyle geçmişi unutacağımız, geleceğe umutla bakacağımız bir ülke olacak diye ben temennilerimi ifade ediyorum.
İşte biz de barışı destekliyoruz. Barışı tabii ki biz de istiyoruz. Canı gönülden istiyoruz. Ama tabii ki bizim adalet arayışımız devam edecek. Hiçbir zaman biz davamızdan vazgeçmeyeceğiz. Bunu başbakandan istiyoruz. Başbakan bizim failimizi belli etsin. Biz bu acıları taşımıyoruz artık. Taşınacak gücümüz kalmadı. Görüyorsunuz bu gençlerin hepsi pırıl pırıl gençler vardı. Hayalleri vardı. Her birinin ayrı bir hayalleri vardı. Bunların hayallerini ve bizim hayallerimiz hepsi yıkıldı. O bombaları bize yağdırdıkları zaman bizim hayallerimiz ve çocuklarımızın hayalleri beraber yıkıldılar. Ama artık biz failimizi istiyoruz.
Tabii ki barış süreci istiyoruz yani biz. Barış istiyoruz. Türkiye'de huzur ve barış olmasını isteriz. Ama faillerimizi de istiyoruz. Biz Kürt dilimiz hepsi, hepimiz Kürt dili aynı dil. Türk dili her aynı dil. Biz Kürt, Türk kardeşiz. Laz, Çerkes, Sünni, Arap, kim hiç farkımız yoktur. Herkes hakkını istiyor, herkes kimliğini istiyor. Bu çocukların kimliğin kimden gelmiş Ankara'ya getirdim, oraya attım dedim. Mutlaka ki bu kimlik burada olacak. Tıpta koruculuk sistemi artıyorlar. Koruculuk sistemi bize ne yapacak ya?
Me ewilî bin kere barış istiyor. Me barış divêt, me xweşî divêt, me hizîr divêt. Vê têdî mêlekê me şawitin, mêlekê dayika me şawitin. Ev xwîne bisekinin, me barış divêt. Piştî barışê me faliyê biçikê xwe.
Biz önceliğimiz barıştır. Bir daha böyle bir katliam yaşanmasın. Çocuklarımız ölmesin. Huzur istiyoruz artık bu ülkede. İlk önceliğimiz tabii faillerin bulunması, adaletin sağlanması olarak görüyoruz.
Barış süreci için biz aileler bütün gücümüzle, varlığımızla, imkanlarımızla, bütün vicdanımızla biz barış sürecini destekliyoruz ve bu barış sürecini icap edenlerini kutluyoruz. Yani biz bunu herkese samimi olarak söylüyoruz. Keşke kalıcı bir barış, çözümlü bir barış, temeli bir barış Türkiye'de kanın akıtmaması için hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için el atmasını herkese sesleniyorum. Vicdanı olan herkes bu barış süreci içinde bize ve herkese ve hükümetimize ve partimize ve akil insanlarımıza ve bütün vicdanı olan insanlara destek vermesini istiyorum. Ya bilgisayar ihtiyaçları ya babasından utanmaması için bir sizlerden ricamız budur. Akil insanlarımızdan ricamız budur. Siz de bu komisyonun içinde yer almanızı istiyoruz.
Barış süreci içinde ben kendi adıma söylüyorum. Bütün faili meçhuller ortaya çıkmalı. Bu olayda da bu katliamı gerçekleştirenlerin, faillerin bir an önce hasır altı edilmeden açıklığa kavuşturulması lazım. Annelerin taleplerini biz hepimiz dalga dalga yaymak zorundayız. Görmezlikten gelinecek kadar.